Merhabalar sevgili hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizlerle tek sırada giden çok güzel bir model paylaşımı yapmak istiyorum. Modelimizde hanımlar ben bu şekilde 6 milim pullardan kullanacağım. Ama bu modelde hanımlar pulların yerine isterseniz şöyle 2,5 milim boncuklardan, isterseniz şöyle kum boncuk, 3 tane kum boncuk, isterseniz hanımlar 3 milim incilerden kapatabilirsiniz. Hiç fark etmez, boncuk ya da pul kullanabilirsiniz. 6 milim boyutundaki pullar hanımlar bu model için idealdir. Tek sıradan oluşuyor modelimiz. 2 zincirli hanımlar tığlamamız var. Şöyle göstereyim size, 2 zincirli. Benim elim sıkı sık batılmış diyebilirim hanımlar ama zincir sayıları ayarlanabilir. Zor bir model değil. Tığım 21 numaradır. Ben 21 numara tığ kullanıyorum. Hemen tülbentimin kodunu vereyim unutmadan. Şöyle hanımlar, Reyyan marka koyu taba 0.79 kullanmış olduğum ipim de hemen ipimin de kodunu veriyorum. Altın Başak 748. 748 Altın Başak ip kullanıyorum hanımlar. 0.79 koyu taba rengi yazmamızla tülbentimizi iki zincirli tığlamamız var demiştik. Tığım 21 numara demiştik. Hemen ipimi alıyorum ve modelin anlatımına başlıyorum. Evet hanımlar, şöyle ipimi alıyorum ve bir ilmek oluşturmakla başlıyorum. İlmeğimi oluşturdum. İlmeğimi oluşturduktan sonra hanımlar işimi alıyorum. Tülbentimin düz tarafını aldım ve tığ battımın altından şöyle boşluktan bir sık iğne ile ipimi tutturmakla başlıyorum. İpimi tutturdum ve sıkı sıkı 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. 5 tane zincirimi çektikten sonra 1, 2 ve 3 tane ilmek alıyorum. 3 tane ilmeğimi aldım. 2 tane tığ battı atladım hanımlar. Üçüncüden giriş yaptım. 2, 2, 2 ve 2 olarak bir trabzan oluşturdum. Trabzanımı oluşturduktan sonra hanımlar bir tane zincir çekiyorum. Ve şöyle hanımlar, ben küçük yapmayı tercih ettim. İsterseniz daha büyük de yapabilirsiniz. Şöyle yarım santim kadar bir ilmek oluşturup trabzanımın altından boşluktan girip bir sık iğne, ilmeğimi uzatıyorum. İlk ilmeğimin boyutuna getirdim. Trabzanın altından girdim, bir sık iğne uzattım. Yine hanımlar tığımdaki ilmeğin boyutunda 3 oldu. Bu şekilde 12 tane ilmek yapıyoruz. 4 oldu, 5 oldu, 6 oldu, Bir sık iğne uzatıyorum. Tığımdaki boyutta hanımlar 7 oldu. Bir sık iğne uzattım, 8 oldu. Bir sık iğne uzattım, 9 oldu. Bir sık iğne uzattım, 10 oldu. Bir sık iğne yapıyorum, uzatıyorum, 11 oldu. Bir sık iğne yapıyorum, trabzanın altından boşlukta 12 oldu. Bu şekilde 12 tane yaptıktan sonra hanımlar şöyle 6 tane ayırıyoruz. 6 tane ayırdık. Bakın burada da 6 tane ilmeğimiz kaldı. Şimdi şunları baş parmağımla tutarken bir ilmek alıp ilk 6 tanenin içerisinden geçirdim. Ve bu noktada hanımlar böyle yine burayı tırnağımla tutuyorum. Ve 9 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane zincir çektim. Bakın bu şekilde. 9 tane zincirimi çektikten sonra hanımlar bakın buradaki ilmeği diğer 6 tanenin içerisinden aldım ve bir sık iğne yaptım. Bir tane sık iğnemi yaptıktan sonra tekrar buradaki 9 tane zincirimin altından bir sık iğne ile giriyorum. Ve 2 tane zincir çektim, kapatıyorum. 2 tane zincir çektim. Buradaki 9 zincirimin altından kapattım. İsterseniz buradan 3 de çekebilirsiniz. Fark etmez. Ben 2 yapmayı tercih ediyorum. 2 zincir ve kapattım. 4 tane pirpirik yaptım. Şöyle göstereyim size hanımlar aşamaları. 4 tane pirpirik yaptıktan sonra pulumdan alıyorum. Şöyle parlak bir tarafı var pulumun. O tarafını hanımlar tığıma gelecek şekilde şöyle takıyorum. Parlak tarafı modelin düz tarafına denk gelsin diye. İçerisinden ilmeğimi aldım ve ikisini birlikte kapattım. Pulumu tığım ile ipimin arasından arkaya gönderip bir tane zincir çekiyorum. Buradaki zincir hanımlar pulu sıkılamak için. Ve tekrar bu 9 zincirli yuvamdan girdim. Bir sık iğne yaptım. İkinci sık iğnemi yapıyorum. Ve iki zincir çekip hanımlar, pardon özür dilerim, ikinci pirpiriğimi yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Üçüncü, 2 zincir çektim. Dördüncü hanımlar pirpiriğimi yaptım. Bu şekilde 4 tane pirpirik yaptık. Ve yine sıkı sıkı 5 tane zincir çekiyoruz. 3, 4, 5 tane zincir çektim. 5 zincirimi çektikten sonra hanımlar 2 tane şöyle tığ atlıyorum. Üçüncüden kapatıyorum 5 zincirimi. Üçüncüden kapattım. Şöyle göstereyim size hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 3 tane ilmek aldım. 3 tane ilmeğimi aldıktan sonra hanımlar 1, 2 tane tığ battı atlayıp üçüncüden giriyorum.
2 2 2 2 olarak çıkıyorum. Şöyle bir trabzan oluşturdum ve bir tane zincir çekiyorum. İlmeğimi yarım santim boyutunda uzattım. Trabzanın altından boşluktan bir ilmek alıp bir sık iğne yapıyorum. 2 oldu, 3 oldu. Dördüncü sık iğnemi yapıp ilmeğimi uzattım. 5 oldu. 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 tane hanımlar ilmek uzattım. Şöyle göstereyim. 12 tane ilmeği uzattıktan sonra şöyle 6 tane ayırıyorum. Bakın şöyle 3, 6 tane ayırdım. Buradaki 6 tanenin içerisinden hanımlar parmağımdaki ipi alıp içerisinden alıyorum ve bir tane zincir çekiyorum, kapatıyorum. Onu bir zincir saydım, devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9'a tamamladım. 9 tane zincire tamamladıktan sonra tığımdaki ilmeğimi diğer 6 tanenin içerisinden aldım. Bir tane zincir çektim ve 9 zincirli yuvama giriyorum bir sık iğne ile. 2 zincir çekiyorum. 9 zincirli yuvamdan birinci pirpiriğimi kapattım. 2 zincir çektim, kapattım. 2 zincir çekiyorum, kapatıyorum. 2 zincir çektim, kapattım. 4 oldu hanımlar. Bu şekilde 4 tane pirpirik yaptıktan sonra bir tane pulumdan alıyorum. Pulumdan aldım ve tığıma takıyorum. İçerisinden bir ilmek aldım ve ilmeklerimin ikisini birlikte kapattım. Şöyle pulumu arkaya gönderiyorum. Bir tane zincir çekiyorum sıkılamak adına ve buradaki 9 zincirli yuvamdan girip bir sık iğne yapıyorum. 2 zincir çektim. Yuvamızdan kapatıyorum. Birinci pirpirimi yaptım. 2 zincir çektim, kapattım. İkinci, 2 zincir çektim, kapattım. Üçüncü, 2 zincir çektim, kapattım. Dördüncü pirpirimi kapattım hanımlar. 9 zincirli yuvama dördüncü pirpirimi kapattım. Şimdi bu noktada 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum sıkı sıkı ve 2 tane tığ battı atlıyorum. Üçüncüden şöyle hanımlar girdim, kapattım ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir.
3 tane ilmek alıyorum. 2 tane tığ battı atlıyorum ve 2 2 2 2 çıkıyorum. Sonrasında hanımlar burada bir zincir ve istediğiniz boyutta ilmeğimizi uzatıyoruz. Ben şöyle küçük yapmayı tercih ettim ve mümkün olduğu kadar hanımlar çok yakın çekmeye çalışıyorum. Anlaşılır olsun diye kameramı o kadar çok büyüttüm ki anlaşılır olabilmesi için bu şekilde hanımlar buraya trabzanımızın ardından 12 tane ilmek yapıyoruz. Burayı tamamlayalım, bırakalım. 6 7 8 9 10 11 ve 12 tane ilmek yaptıktan sonra hanımlar şöyle ayırıyoruz. 2 4 6 taneyi ilk 6 tanenin içerisine ilmeğimizi alıp burada 9 tane zincir çekiyoruz. 4 5 6 7 8 ve 9. Sonrasında hanımlar bunu kaçırmayalım aman. Bu ilmeğimizi diğer ilmeklerin arasından da alıp bu şekilde yuvamızı oluşturuyoruz. İnşallah anlaşılır olmuştur. Ben şimdi hanımlar ilerletiyorum, ütülüyorum ve geliyorum. Evet hanımlar, modelimizin bitmiş, ütülenmiş hali bu şekilde. Zaten kalıp gibi bir model hanımlar. Ütü ılık ütü ile tersinden, ben düzünden ütülerken pullarımız olduğu için hanımlar tersinden de düzünden de pullu modelleri üzerine bir bez örterek ütülüyorum. Sizler de öyle yaparsanız daha iyi olur. Pullarınızın erimemesi, sorun yaşamamak için. Tek sırada çok zarif bir model oldu hanımlar. Yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir başka modelimizde, bir başka videomuzda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.